Günaydın ey dost, beraber gidiyoruz. <laughs>
Hayır.
Evet, birinci koşuyu dost götürüyor işi. Doğru Çamlıhemşin. Yukarı çıkma, yukarı çıkma, devam et. Virajlara yavaş gir. Virajlara yavaş gir, kurna çal.
Tut ulan tut.
Evet, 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 gidiyor, gidiyor, gidiyor. Çok soldan gidiyor ya. Kaza yapacak bu. Dikkat et, dikkat et. Yorulma. Evet arkadaşlar, maraton koş maraton koşusu başlamıştır.
Bir gaza bas Cumali dayı.
Önde önde dost, arkada Ford.
Gaza bas.
Evet, evet, ana yoldan gidiyor. Yukarı çıkma, çıkma, düşersin. Ya aferin, aferin.
Gaza bas gaza. Bırakın çıkamadık.
Çıkamaz.
Çıkamadı. Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, evet.
O yukarıdaki şimdi çıkar.
Ça- o şimdi yukarı çıkmak için yer arıyor.
Ondan kenara geçti.
Ortada, ortadan, ortadan git, ortadan.
Bir gaza bas Cumali dayı bir
Hay, hay,
Bak şimdi, bak şimdi, bak yukarı çıkacak. Hadi güle güle. Kendine dikkat et. Yarın gene bekliyoruz seni ya.